Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Dünya Daha Ne Kadar Dönecek dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık sorularımız var. 1. Dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğüne kanıt olarak neleri gösterebilirsiniz? Burada yazdım. Güneşin doğu batı yönünde hareket etmesi ve günlerin sürekli olarak değişmesi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin kanıtlarından bazılarıdır. Ayrıca yıldızların ve gökyüzündeki diğer nesnelerin geceden geceye farklı pozisyonlarda görünmesi de bu dönüşün göstergesidir. 2. Sizce dünya dönmeseydi yaşam şeklimize ne gibi değişiklikler olurdu? Şuraya yazdım. Dünyanın dönmemesi durumunda bir yüzeyin sürekli güneş ışığına maruz kalması veya sürekli karanlıkta kalması nedeniyle ekstrem, olağanüstü iklim koşulları oluşabilirdi ve yaşamın evrimi büyük ölçüde farklılık gösterebilirdi. Ayrıca gece ve gündüzün olmaması biyolojik ritmimizi, yani vücudumuzun durumunu ve yaşam döngülerimizi derinden etkilerdi. Şimdi metni dinlerken dünya, ay ve güneşle ilgili notlar almamızı istiyor. Dünya ile ilgili metinde hangi bilgiler var? Dünya kendi ekseni etrafında döner ve bu dönüş sabah akşam oluşumunu belirler. Bu bilgi var. Dünya güneşin etrafında bir yıl içinde bir tam tur atar. Bu da var. Dünyanın dönüşü insanlar dahil her şeyi etkiler ancak bu hareket genellikle hissedilmez. Çünkü dünya çok büyük ve dönüşü yavaş gerçekleşir. Ay ile ilgili dünyanın etrafında döner ve bu dönüşü tamamlamak için yaklaşık 4 haftaya ihtiyaç duyar. Ay dünyaya devasa güçlerin etki edeceği kadar yaklaşacak ve parçalanarak yeryüzüne yağacak. Ancak bu olayın gerçekleşmesi için milyonlarca yıl gerekmektedir diye bilgi var. Güneşle ilgili ise Güneş diğer yıldızlarla birlikte Samanyolu galaksisinin merkezi etrafında döner ve bu dönüş yaklaşık 250 milyon yıl sürer. Güneş, Dünya ve diğer gezegenlerin etrafında koşar ve bu hareketiyle bir yıl içinde bir tam tur atar bilgisi var. Güneş, Ay ve diğer yıldızlar Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan devasa bir pozitifin etrafında döner diye bilgiler var sevgili öğrencilerim. Şimdi metinle ilgili kelimeler verilmiş. Fizik anlamını tahmin edecek olursak maddenin, enerjinin, kuvvetlerin ve hareketin incelendiği bilim dalı. Eksen bir cismin döndüğü veya simetrisini sağlayan hayali doğru. Hayali gerçekte var olmayan düşsel demek. Küre tüm noktaları merkeze eşit uzaklıkta olan yüzey demek. Uzay Evrenin boşluğu, içinde gezegenlerin, yıldızların bulunduğu sonsuz boşluk demek. Yer kabuğu dünyanın dış yüzeyini oluşturan katı kayaç tabakası demek. Gelgit, ay ve güneş çekim kuvvetlerinin deniz seviyesinde yarattığı düzenli yükselme ve alçalmalar. Devasa da çok büyük, çok kocaman gibi yazabilirsiniz. Evet, metnin özetini istemiş. Üçüncü etkinliğimizde dünya kendi etrafına dönerek gün ve geceyi oluşturur. Ay dünyanın etrafında döner ve zamanla dünyaya daha da yaklaşarak parçalanabilir. Güneş diğer yıldızlarla birlikte Samanyolu galaksisinin merkezinde döner. Dünyanın dönüşü suyun gelgit olayları nedeniyle yavaşlar ve gücü azalır. Bu durum dünyanın sonsuza kadar dönemeyeceğini gösterir. Gelecekte ayın dünyaya çarpma ihtimali olsa da bu milyonlarca yıl sonra gerçekleşecektir. Sonuç olarak evrende dönüş ve hareketin karmaşık etkileşimleri bulunmaktadır. Şimdi metinle ilgili sorular var. Dördüncü etkinlikte 1. Bilim insanının fizikçi olmasında etkili olan olay nedir? Ne yazmış? Bilim insanının fizikçi olmasında etkili olan olay. Şuradan itibaren de yazabilirsiniz. Burayı yazmayabilirsiniz. Çünkü uzun diye şikayet ediyorsunuz. Dünyanın ve ayın tam olarak ne yaptıklarını anlayamamasıdır. Yani dünya ve ayı inceleme merakı değil mi? 2. Dünyanın dönüşünü neden hissedemiyoruz? Açıklayın diye söylemiş. Neden de dünyanın dönüşünü hissedemiyoruz? Çünkü dünya çok büyük ve dönüşü çok yavaş gerçekleşir. Bu nedenle hareketi hissedilmez. Üçüncü soru. Dünya, güneş ve ay niçin uzayda sürekli hareket halindedir? Yazar hangi örneği vermiş diye soruyor. Hangi örneği vermiş? Dünya, güneş ve ay uzayda sürekli hareket halindedir. Çünkü her biri kendi ekseni etrafında döner ve diğer gök cisimleriyle etkileşim halindedir. Örneğin güneş Samanyolu galaksisinin merkezinde döner diye söylüyor. 4. Bilim insanına göre dünyamızın sonu nasıl gelecek? Evet. Bilim insanına göre dünyanın sonu ayın dünyaya çarpıp parçalanmasıyla gelecektir. Ancak bu olay milyonlarca yıl sonra gerçekleşecektir diye söylüyor. 5. Dünyamız neden her geçen yıl kendi ekseni etrafında daha yavaş dönüyor? Evet, dünya her geçen yıl kendi ekseni etrafında daha yavaş dönüyor. Çünkü suyun gelgit olayları nedeniyle gücü azalıyor ve dönüşü yavaşlıyor. 6. Metinde adı geçen bilim insanına soru sorma imkanınız olsa ne sorardınız? Sebebi ne diye soruyor. Evet. Metinde adı geçen bilim insanına soru sorsaydım ayın dünyaya çarpması durumunda ne tür etkiler olacağını ve bu durumun insanlar için ne anlama geleceğini sorardım. Bu soruyu sormamın sebebi ayın dünyaya çarpma ihtimalinin uzun vadede nasıl bir etki yaratacağını anlamak istememdir. 7. Fizik ve astronomi ile ilgili bir bilim insanı olsaydınız uzayla ilgili hangi gizemi çözmek isterdiniz? Nedenleri. Fizik ve astronomi ile ilgilenen bir bilim insanı olsaydım uzaydaki kara deliğin doğasını ve etkileriyle ilgili gizemi çözmek isterdim. Bu konu evrenin en gizemli ve ilginç olgularından biri olduğu için keşfedilmeyi bekleyen bir alanı temsil eder. 5. Astronomi üzerine çalışmış bir Türk bilim insanının hayatı. Bunu bir önceki metnimizde hazırlamıştık sevgili öğrencilerim. Yani şurada var bakın.
Yani şurası Uluğ Bey, Timur İmparatorluğu'nun hükümdarı, Timur'un torunu ve Orta Asya'nın önemli bir bilim insanıydı. Doğum tarihi 1394'tür. Astronomi alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Gök cisimlerin hareketlerini incelemiş. Bakın Zici Uluğ Bey adlı meşhur gözlem kitabını yazmış. Bunları anlattım. 1449'da da tahttan indirilerek öldürülmüştür. Burayı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz tam buraya. Devam edelim şimdi. Evet, 6. etkinlikte bir posta var. Ali Yılmaz @üniversite.tr diye. Evet, dünyanın sonu ile ilgili halk inanışlarını işleyen edebi eser. Konu bu. Değerli öğrencim Ali, benden dünyanın sonu ile ilgili halk inanışlarını işleyen edebi eser adı istemişsin. Bu konuyla ilgili sana Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı romanı önerebilirim. Yazarı Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bu eserdeki halk inançlarını inceleyen makalelere internetten ulaşabilirsin. İnternette araştırma yaparken edu ve gov uzantılı sitelerden yararlanman gerektiğini unutma demiş. Bu e-posta ile ilgili Ali'ye niçin Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç romanı öneriliyor? Çünkü Ali öğretmeninden dünyanın sonu ile ilgili halk inançlarını işleyen edebi eser adı istemiş. Bunun için öğretmen de bunu önermiş. 2. Niçin gönderdi edu ve gov uzantılı diye öğretmeni tembih ediyor. Bunları kullan diyor. Çünkü edu uzantılı siteler eğitim, gov uzantılı sitelerde devlete ait siteler. Çünkü bunlar güvenilir kaynaklardır. 7. etkinlikte dinlediğiniz metne göre dünyanın dönme hızının gitgide yavaşladığını, uzun bir süre sonra tamamen duracağı ve dünyadaki yaşamın son bulacağı ifade ediliyor. Bu durum karşısında kendinizi başka gezegenlerde yaşam alanı arayan bir bilim insanı olarak düşününüz. Yeni gezegen arayışınızı anlatan bir hikaye kurgulayınız. Şu kelimelerin de Türkçelerini kullanın diye söylemiş. Yani şunların bazılarının Türkçeleri yerleşmemiş hakikaten. Türkçe karşılığı bile neredeyse yok sevgili öğrencilerim. Şöyle yeni dünya Zeynep'in galaksi macerası diye yazdım. Ve şu kelimelerin Türkçelerinin altlarını çizdim. Bir zamanlar dünyaya yaşam sona erme noktasına gelmişti. Bilim insanı Zeynep dünyanın dönme hızını yavaşladığını gözlemleyerek yeni bir gezegen arayışına girişti. Gökevi Jupiteryum'un yerine kullanıldı adlı uzay aracıyla gök adaları arasında bir yolculuğa çıkan Zeynep, evet galaksi yerine bakın. Evrenin derinliklerine farklı yaşam formları aramaya başladı. Bir gün asteroid. Bunun Türkçesi yok sevgilerim. Bu kuşak yani fen bilimlerine özel bir kuşak çünkü. Asteroid kuşağında garip bir sinyal aldı ve rotasını bu yöne çevirdi. Karşısına çıkan yabancı bir gezegende takvim, almanak kelimesinin sevgili öğrencilerim şeysi. Yani aslında hesap yapılan alan demek. Takvime tam Türkçe yerleşmiyor. Adını verdikleri bir yaşam formuyla karşılaştı. Takvimler yani almanaklar Zeynep'e dünyadan farklı bir yaşamın mümkün olduğunu gösterdi. Yeni gezegende Zeynep ve takvimler arasında sürükleyici bir dostluk başladı ve dünyadaki yaşamın sona ermesi onları daha da birleştirdi. Artık Zeynep yeni gezegeni ve takvimlerle birlikte mutlu bir şekilde yaşamını sürdürüyor diye bir hikaye yazabilirsiniz. Gelecek dersi hazırlık. Burada da halkla sürekli iletişim halinde olan bir meslek sahibinin başarılı olması için hangi özellikleri olmalı diye soruyor.
Başarılı olmak için güçlü iletişim becerilerine, empati yeteneğine ve problem çözümü becerisine sahip olmalı. Ayrıca esneklik, sabır ve pozitif tutum da önemlidir. Seyyar satıcıları gözlemleyin, kullandıkları dili not alın demiş. Seyyar satıcılar samimi ve içten bir dil kullanırlar. Örneğin mesela gel abi gel abla kalmıyor gibi. Ne diyor? Evinize ayağınıza geldik değil mi mesela? Overlockçu ayağınıza geldi diyor mesela. Bunu yazabilirsiniz. Overlockçu mahalle aralarında çok olur çünkü ayağınıza geldi. Mesela bunu da not alabilirsiniz. Çok kullanılıyor. Evet, ailenizin manavı geldi gibi ifadeleri yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, burada 215'te tamamlamış oluyoruz. Serbest okuma metniyle artık yavaş yavaş ünitemizde tamamlayıp 8. üniteye geçeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. İstediğiniz sayfaları yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Görüşmek üzere.